Evet, şu anda İrlanda'nın başkenti Dublin'in on kilometre güneyinde bulunan Glendalough denen bir yerdeyim. Şelaleyi görüyorsunuz Glendalough'ta. Bugün dört Ağustos iki bin on iki, şarıl şarıl akıyor şelale. Harika bir yer, harika manzarası var. İki tane de göl var. Glendalough iki gölün vadisi anlamında. Görüyorsunuz, insanlar da fotoğraf çekiyor. Harika bir şelale. Müthiş. Az ileride Fallen diye bir şelale var. Onu da çekmiştim bu taraflarda. O Fallen şelalesi bundan daha büyük. Şarıl şarıl akıyor. Karşıda da gölü görüyorsunuz ağaçların arkasından.